ISO 27001'i ve 27002'yi gördük. Az çok o da gerçekten de kapsamlı ve uzun soluklu bir çalışma. Şimdi siz de diyebilirsiniz. Belki çoğunuz da CIS'i duymamış da olabilirsiniz. Neden yeni bir güvenlik çerçevesi veyahut kılavuzu? İşte hakikaten burada aslında işi biraz daha dramatik olarak ifade edecek olursak aslında bir siber savaştan bahsetmek mümkün. Ağ temeller kurs serimde biliyorsunuz bu konulara değindik. Siber tehditler. Bu siber tehditler en küçük tehditten en karmaşık tehdide, yani işte siber terörizm, siber ordu, siber savaş noktasına gidiyor. Dolayısıyla bu bağlamda aslında biz bir siber SavaşınSisi içinde hareket etmeye çalışıyoruz. Bu kavram nereden çıktı? Bu kavram özellikle yüzyıllar öncesinde gerçekten de işte dünya savaşlarının artık kendini hissettiği bir ortamda bir Rus askeri analisti tarafından 1832 yılında aslında ifade edilmiş bir kavram. Şöyle diyor, savaş bir belirsizlik alemidir. Savaşta gerçekleştirilecek eylemin dayandığı etmenlerin az ya da çok 4'te 3'ü bir belirsizlik sisi ile sarılıdır. Yani siz bir eyleme geçeceksiniz. Örneğin işte bir taarruz, bir saldırı yapacaksınız. Bununla ilgili olabilecek olasılıklar, etkenler, etkili olabilecek diğer unsurların tümünü düşündüğümüz zaman burada çok büyük bir rakam veriyor. 4'te 3'ü belirsizlik sisi içinde. Bu bakımdan ne diyor? Hassas ve ayrımcı bir yargıya ihtiyaç vardır. Yani 4'te 3'lük bir belirsizliği düşündüğünüz zaman gerçeği koklamak için yetenekli bir zekaya. Evet, biraz belki tebessüm ettirmiş olabilir size ama hakikaten durum böyle. Çünkü ciddi bir konu. SiberGüvenlik, siber uzay, siber tehditler, siber saldırılar. Dolayısıyla hani biz burada bir sisin içinde olduğumuzu bazen göz ardı edebiliyoruz veya dikkat etmeyebiliyoruz. Bu açıdan hakikaten bunun farkında olunarak buna göre hareket etmek ve gerçeği fark edebilmek, hissedebilmek, ayırt edebilmek için hakikaten çok çalışmak ve ayrıntılara dikkat etmek gerekiyor. Bununla ilgili de yine Ağ Temeller eğitim serimizde beyaz şapkalı haklayıcılar olarak, faydalı işler yapan kişiler olarak, siber savunma, SiberGüvenlik yapan kişiler olarak ne tür bakış açıları, ne tür yaklaşımlar sergilemeyiz, bunları da sizlere bahsetmiştim.